Evet, köy yerine böyle girdik. Navigasyon mecbur buraya soktu arkadaşlar. Şimdi burada ufak bir problem yaşadık. Yerini kırptım sohbetin.
It's okay.
It's okay.
Yeah.
Thank you. I have
Şoför kardeşim İzmirliymiş. Ben de Muğla'lıyım. Tesadüfen sese çıktım, baktım zor durumda, yardım ettim. İnşallah yolunu bulur.
Yola bakan, yola bakan. Arkadaşlar merhaba. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videoda e, Frankfurt'a gideceğim. dört yüz elli kilometreye yakın bir yolum var. Şimdi kalktım, duşumu aldım. Burada Aral diye benzin istasyonları var. Şöyle göstereyim. Bir üç euro duşa alıyorlar. İhtiyacım vardı, verdim. Duşumu aldım, kıydım parayı. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen bir reklam gibi araya girmek istiyorum. Ee, katıl butonum açıldı. Ee, ilk abone olan da, hatta katılan kişi daha doğrusu Emirhan Ardı, yanlış hatırlamıyorsam. Kendisine çok teşekkür ederim. Güzel de yorumlar atmış. Ee, sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Bin aboneye çok az kaldı. Abone olduğunuz ve beğendiğiniz için, videoları takip ettiğiniz için çok mutlu oluyorum. Ufak bir ekleme daha yapacağım. Şu an çekimini yaptığım GoPro kamerayı da eşim yıl dönümü hediyemiz olarak aldı. YouTube kanalıma ve bu tır serüvenime en çok destek veren kişi. Ee, hayatım sana da çok teşekkür ederim. Duşumu aldım. Şimdi kahvemi yapıyorum. Yola çıkacağım. Arabamı biraz toparladım. Şu son birkaç gündür zaten bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Yatak matak her yer dağınıktı. Çünkü böyle uyanıyorum hemen devam ettim falan. Ee, çok şey yapamadım. Biraz dağınık kaldı yani. Bahane de öyle. <laughs> Yani velhasıl topladım işte. Sonunda yola çıkacağım. Çıkmadan önce de şöyle göstereyim. Kahvemi. Bunu nereden almıştım? Ingolstadt'tan almıştım. Aha, suyum kaynamış. Yav. Çok az daha kaynatsam güzel olacak. Kahveyi yanlışlıkla biraz fazla döktüm de. Çok koyu olacak, yoksa biraz daha su kaynatırsam daha iyi olacak arkadaşlar. Evet, artık yola çıkma vakti geldi. Çok güzel. Çok iyi. Tüpümüzü kapatalım. Arkadaşlar siz daha fazla bekletmeden hadi videoya geçelim o zaman.
O zaman yolculuk başlasın arkadaşlar. Hayırlısıyla sağ salim varmak nasip etsin Allah. Şimdi şarjlarımızı da takalım. Şurada kabloları bir düzenlemem lazım bir ara. Evet, şu araba çıksın. Şunun oradan gideyim. Ha, çıktı. Hadi bismillah. Evet, buradan geçelim.
Yüz yetmiş metre sonra hafif sağa dönün.
Şimdi şöyle oldu. Durduğum yer Burger King.
Yeniden hesaplanıyor.
Aynı zamanda coffee shop, kahve dükkanı.
Hafif sola dönün.
Dün akşam biliyorsunuz bir önceki videoda iki tane hamburger yaptım.
Yeniden hesaplanıyor.
<laughs> Şeyin, Burger King'in önünde hamburger yaptım. Şimdi uyandım. Filtre kahve yaptım. Aynı zamanda coffee shop'un önünde filtre kahve yapmış oldum. Yani adamlar <laughs> neyse, satmıyorum ben, kendime yapıyorum kardeşim ya, Allah Allah. Seyyar değiliz. Zabıta geliyormuş şöyle. Türk mü acaba bu, yol vermiyor. Israrla, ısrarla. Yani artık. Türk mü lan harbiden? Nazar değdirdik. Adamlar yol veriyor dedik. Bak vermediler. Hiç böyle yapmazlardı. <laughs> Şimdi Frankfurt, Dortmund o taraflara gideceğim. Frankfurt'a yakın gittiğim yer, yani Frankfurt hatta diye geçiyordur.
Muhtemelen yedi saat falan giderim, altı buçuk yedi saat. Kahvaltı etmedim ama şurada bebe bisküvisi vardı, ondan yedim. Yolda bir yerde durup zaten arabada hiç e, suyum kalmadı. Yani bulaşık yıkamak için olan su depom tamamen bitti. Hatta dün akşamki tavayı artık sildim, yıkayamadım falan. Şimdi bugün bir mola yerinde artık Şerif abi onluk pet vermişti. Ee, videosunu at, konu sohbet videosu yapmıştık ya, oradaki Şerif abi onluk pet verdi sağ olsun. Onunla işte dört tur beş tur dolduracağım. kırk litre olması lazım. dört kere de e, dolar. O da bana bir hafta çok rahat yeter dışarıdaki su. İşte bir yer bulup orada dolduracağım arkadaşlar. Ama biraz gideyim yani, yol yapayım. Hemen ilk gördüğüm yerde durmayı düşünmüyorum. Şimdi Şerif abiyle olan sohbete çok güzel yorumlar gelmiş. Sohbet beğenilmiş. Aslında arkadaşlar sohbet daha uzundu. Ben e, hani sizi de çok uzun bir sohbetle sıkmamak için kısalttım. Birçok yerini kırptım sohbetin. E, ama gel gör ki işte hani sohbet daha uzun olsaydı keşke diyenler de olmuş. Yani keyifli bir sohbetti. Ee, çok da negatif yönlerinden aslında konuşmak istemedik ama negatif yönlerinden konuştuk. Çünkü hep artı yönlerini ben söylemeye çalışıyorum. Ee, hani çok da artık böyle uzun, insanın moralini bozan bir video olmasın diye. Çünkü yani Şerif abinin söyledikleri de mesela şey, ben de ilk geldiğimde işte stresten de, de ağladım. Şoförler stresten ağ- ağlayabiliyor arabada, bağırıyor. Ee, ben de bunları duydum yani, şahit oldum. İlk gece ben de çok stres yaşadım. Ee, bu tarz şeyler böyle insanın moralini bozuyor. Biraz üzüyor yani. Böyle akşamları insanın içine yalnızmışsın gibi, hani böyle sokakta kalıyormuşsun, yalnızmışsın gibi bir his bana hiç çökmüyordu Türkiye'deyken. Ee, burada çöktü. Sanki böyle ailenin dışında kalmışım gibi, evsiz gibi. Hani böyle bazen öyle çöküyor, bazen karavan gibi. Yani ilk duygular biraz karışabiliyor. Onu da bahsetti o. İlk geldiğimde benim de karışmıştı duygularım demişti. Şimdi ilk geldiğimde bende de oldu. Ee, çok da içinizi karartmayayım ama yani şey olabiliyor. Yani bu şey gibi. Farklı bir ortama geliyorsunuz. Aynı arabayla geliyorsunuz ama galiba hani isteseniz de anında dönemeyeceğinizi bilmek bu hale getirebiliyor. Çünkü askere de gittiğiniz zaman mesela ilk başta en çok insanı hani şiddetini arttıran şey oradaki depresyonun vesaire çıkamayacağınızı biliyor olmak. Yani beni en çok o etkilemişti. Kilitli tutulmuş gibi. Burada da öyle bir hissiyat zaman zaman çöküyor. Aslında öyle bir şey yok. Dönebilirsin. Acil bir şey olur. Hemen yani birkaç gün içinde tabii. Uçağa atlarsın işte aracı teslim edip Dönersin yani sağlık şeylerinde vesaire hani orada bulunabilirsin yani. Biraz geç de olsa gelirsin. En azından benim şu an yaptığım pozisyon için söyleyeyim. Şimdi yorumlarda şey gelir. Öyle bir şey yok kardeşim, işte biz e, dünyanın öbür ucunda bir yerdeyiz falan. Ona bir şey diyemem. Benim şu an Avrupa'dan uçak iki buçuk üç saatte gidiyor. Arabayı da götürüp e, limana teslim ettikten sonra birkaç gün içinde uçağa binip gidebilirsin. Öyle ölüm kalım sağlık durumu olursa Allah göstermesin yani öyle şeyler. Ama yani en azından böyle düşünüp e, çok acil durumlarda en azından bunu bir yani bunun olabileceğini bilmek rahatlatıyor insanı. Dün öyle hissettim. Dün çünkü kaldığım yer sevimsizdi arkadaşlar biraz. Yani Aral diye bir şeyde kaldım. E, benzinlikte. Yer yoktu. Ortalık bir yerde kaldım. Galiba ortalık bir yerde kaldım. Hani böyle kendime güzel bir köşe yapamadım diye mi öyle oldu bilmiyorum. Ee, şeydi yani. Öylesine lalet time bir yerde kalmış gibi oldum. Akşam böyle bir... Abi şu da var. İnternet çekmiyordu arkadaşlar. Bir diş çekiyordu. Hatta dün attığım videoyu da çok uzun sürede yükleyebildim o yüzden. İnternet sürekli gidiyor, geliyor, bir şey izliyorsun, donuyor falan. En son artık kapattım, oturup düşünmeye başladım. Düşününce iyi olmuyor arkadaşlar. Depresyona giriyorsun. Yani olabildiğince bir şeylerle oyalanıp uyumak lazım. O yüzden araba sürdükçe, işte yüklemeye, boşaltmaya gittikçe kafan daha rahat. Çünkü yoruluyorsun. Yorulman lazım ki uyuyabilesin. Yani eksi negatiflerden orada kırptım. Aldım geldim buraya koydum. Aferin bana. <laughs> Bahsetmek istemiyorum. Ya böyle arkadaşlar artılarından da bahsederiz. Ballandıra ballandıra. <laughs> Böyle anlatanlar oluyor ya. Yok yok. Ee, var arkadaşlar, bu olacak yani. Bu tırla değil başka bir şekilde de işte gelseydim ben de yine olurdu. Ben biraz yaşadığım kilometre içerisine bağlı bir adamım yani şey olarak. Orada kendimi evimde hissediyorum, huzurlu hissediyorum. Ee, yavaş yavaş yeni yerde de yani biraz geç de olsa alışıyorum. Orada da artık huzurlu hissetmeye başlarım diye düşünüyorum. Tabii şu var, işte eş, çocuk, bunlar anne baba, sonuçta bunu çok özlüyorsun yani, kardeşindir, şudur budur. Ee, yani arkadaşların da diyeyim, Onur bu videoyu izlerken ulan bir beni söylemedi diyecek. Bir tane şey böyle çok samimi yani gece gündüz görüştüğüm arkadaşım var. Ee, buradan selam olsun. Kendisi yirmi beş otuz senelik arkadaşım. O da tır şoförü. Arkadaşlar İşte komşular falan diyor. <laughs> Bakkal. Böyle o kadar bağlıyım ben. Ben ayrılamam o zaman bakkalı bile. <laughs> Yok yok. Yani bunlar olabiliyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dün de ben biraz moralim bozuktu. Bu arada bin aboneye ulaştığımda canlı yayın geliyor artık YouTube'da. Ben, benim canlı yayınlarım açılmış olacak. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum akşamları. Böyle güzel bir yer bulduğumda işte çayımı kahvemi koyup e, sizlerle işte sohbet, muhabbet, sorular, cevaplar. İşte siz ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Böyle zaten e, Instagram'dan konuştuğumuz arkadaşlar var. Yazıyorlar sağ olsunlar. E, onlarla işte onlar bir şey soruyor, ben bir şey soruyorum. Karşılıklı sohbet ettiğim buradan takipçiler var. E, zaten canlı yayınlarda da chat sisteminde olacağı için hepimiz muhabbet ederiz. Daha keyifli olacak. Zaten çok az kaldı ya bin aboneye. Yani herhalde iki yüz elli mi iki yüz kırk mı öyle bir şeyler kaldı. Buralara yaz günü kar yok. <laughs> Evet, buralar burada yok. Ben başka bir yere artık bakacağız. Yani şöyle bir hata yaptım. Öğlen bir mola verdim. Biraz kestirdim. Ee, iki yüz iki yüz elli kilometre falan yol yaptıktan sonra biraz kestirdim. Ondan sonra kahvem vardı. Kahvemi içtim. Bayağı bir kahve içtim. Ee, şimdi oturduk. Ee, Serhat abiyle de Red Bull içtik. Bakalım nasıl uyuyacağım. Yani fal taşı gibi açıldı. Şu an yüklemeyi yapsalar İtalya'ya basar giderim yani, o durumuna geldim. Red Bull artı kahve. O biraz hata oldu. Gittiğim yerde şimdi bir iki saat durup hemen uyuyacaktım. İnşallah uyuyabilirim. Temel gıdam duruyor. Ee, biraz sadece böyle atıştırmalık bir iki parça bir şey istiyor insan. Hata ettim o Lidl'a gittiğimde almadım. Şöyle elin altında minik. Çünkü benzinliklerde çok pahalı arkadaşlar. Yani ufak paket cipsler mesela Lidl'da işte atıyorum doksan sent bir euroysa benzinlikte beş euro, beş buçuk euro. Yani o paraya güzel bir biftek alırsınız, öyle söyleyeyim. Ufacık paket cips fiyatına. O yüzden oralarda harcamak istemiyorum. Şurada da bir şansım deneyeyim bakalım. Burada da bir mola yeri var. Yani çok durmayacağım zaten. Bir on on bir saatim, on saat falan duracağım işte. Varsa Burası ufak mı ya? Hmm, burada barınamayız. Yok, bize uymaz. Tır park alanı yok. Çok dar burası ya.
Yeniden hesaplanıyor.
Şuradan düzgün bir şekilde çıkalım yeter. Her yana da araba koymuşlar. Ezmem abi, korkma. Öyle bir bakıyor ki ezecek mi acaba beni diyor. <laughs> Çıkalım.
Bir kilometre sonra solda kalın.
Hmm, yine orta şeride atmam lazım kendimi. Evet, bir sorum olacak arkadaşlar. Yorumlarda bahsederseniz, cevabınızı verirseniz sevinirim. Ee, çektiğim videolarda gündüz yolculuklarını mı daha çok seviyorsunuz, gece mi? Bunu merak ediyorum açıkçası. Ee, bakalım, yani benim tahminim gece diyeceksiniz ama yine de izleyen arkadaşların zevkini merak ediyorum. Hatta yağmurlu, karlı falan daha çok seviliyor. Ne kadar zorsa o kadar seviliyor gibi, ben öyle düşünüyorum. Çünkü ben öyle videoları daha çok seviyorum. Bakalım sizin yorumunuz gündüz mü gece mi? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Dın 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 dın. üç kilometre kalmış varış yerime. Evet, şehirlik yerden çıktım. Demek ki artık böyle bir yerde kalacağız. Kapılar kilit, perdeler çekili. <laughs> Rambo bıçağı yastığın altında. Evet, köy yerine böyle girdik. Navigasyon mecbur buraya soktu arkadaşlar. Şimdi burada ufak bir problem yaşadık. Sadece çite değdim. Hiçbir şey yok yani. Polisi arayacağım falan filan dedi. Yani yeşilliğe değdi. Öyle söyleyeyim. Ee, bir herhangi bir sorun olmadı. Okay, we have a problem.
It's okay.
It's okay.
Yeah. Aber so.
Thank you. I have a YouTube channel. Recording. <laughs> Okay, no problem.
Ja.
Evet, navigasyondan dolayı bayağı bir yanlış girdik. Ee, isim neydi abi?
Bayram. Muğla, Muğlalı Bayram Ayhan.
Bayram abi. Bayram abi de dışarı çıkmıştı galiba, yürüyüş mü yapıyordu? Sesimi duydun geldin.
Sesi duydu, sesi duydu.
Ha. Bayram abi yetişti imdadıma. Şimdi o da tıra bindi. Beraber
Yola gidiyoruz. <laughs>
e, buradan çıkaracak beni. Yani Bayram abi olmasa buradan zor çıkarmışım arkadaşlar. Navigasyon, iki navigasyonda kapalı yolu görmedi. Köyün içine girdik. İşte geri geri gelirken bir çitedeydik. Polis arayacağım falan dedi. Orada da Bayram abi orayı da halletti.
Orayı da hallettik.
Dedi buralar benden sorulur. <laughs> İşte dedi polis polis karıştırma. Ya hiçbir şey yoktu da burada biraz herhalde titiz yaşlılar.
Evet, evet. Sen sorma yaşları ya.
Şimdi buradan devam ediyoruz herhalde abi.
Sen zaten buradan girdin bak. Şuradan.
Ha.
Şuradan içeriye girdin.
Evet. Oraya ya aynı az kalsın polisle falan uğraşıyorduk.
Evet, çok başını belaya sokuyorum. Sen devam et. Bak değil mi? Çitler, koçlar kapalı demek.
Ha. Neyse buraya yük getirecek arkadaşlar da bu tarafa e, köprünün kapalı olduğunu unutmasınlar.
Evet.
Benim yaşadığım durumları yaşayabilirsiniz.
Evet. Şoför kardeşim İzmirliymiş. Ben de Muğla'lıyım. Tesadüfen sese çıktım, baktım zor durumda, yardım ettim. İnşallah yolunu bulur. Yolun açık olsun.
Eyvallah abi.
Hadi.
Sağ olasın.
<laughs> Hadi iyi akşamlar.
Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Orada şöyle bir problem oldu. Siz deminki videoda gösterdiğim gibi, e, videodaki gibi daha doğrusu. Geri geri gelirken sadece çitin yeşilliğine değdim. Yani arkanın dayandığını zaten görüyorum. Olabildiğince geri gitmem gerekiyordu. Çite değmedim. Demire falan değmedim. Sadece yeşilliğine değdi. İndiler evden çıkıp işte polisi arayacağız. Polis gelsin şöyle böyle falan filan. Ee, Bayram abi de araya girdi. Dedi ki tırı azıcık öne alsın. Çitinizde bir hasar var mı kendiniz görün. Ee, karanlıkta çünkü çok net göremediler ama ben eminim zaten. Azıcık öne aldım, baktılar. Ee, adam yine de polisi aramak istedi. Ee, ama eşi tamam gerek yok falan dedi kadın. İşte ondan sonra adam sırtımı sıvazladı falan, bir sakinleşti. Ama bayağı sinirlenmişti yani garip bir şekilde. Ee, işte burada demek ki böyle titiz, özellikle yaşlılar mı diyeyim artık. Bizim hani dayılara dikkat videom vardı ya, burada da <laughs> öyle bir video mu çekeceğiz acaba? Artık bir, ne, nasıl bir isimle söyleyeceğiz bilmiyorum ama yani bu kadar da bana garip geldi açıkçası hani titiz olmaları.
Ee, biraz da tabii şey, hoşgörü eksikliği mi diyeyim artık, nedendir bilmiyorum. O da Bayram abi de öyle dedi. Sen bize sor dedi, buradaki yaşları çok sıkıntılar falan dedi.
Yeniden hesaplanıyor. iki yüz elli metre sonra sola dönün. Sonra uygun bir yerde geri dönün.
Evet, şurada bir park yeri var ama tır park edemez diyor. O kadar da yer var. İşaretlemişler, kamerayla çekiliyor. Evet arkadaşlar, bayağı sıkıntılı yerlere girdik. Ee, problem oldu. Ama tabii çok şükür kazasız belasız atlattık. Şimdi varacağım yere çok yakın bir yere park ettim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.